Üç, iki, bir.
If it's love that you need, you can't take it from me. 'Cause I'm the one who's giving it up. And I know it's been hard.
Evet arkadaşlar, bu hafta uçağımızın bakımı var. Oktay Hocam var yanında, teknisyenimiz.
Merhaba.
Şimdi size hem o bakım programını anlatacağız. Bir de böyle bölüm çekelim dedik. Hem bazılarınız merak ediyordu. Nasıl teknisyen olurum uçağın bakımı ile ilgili. Hem o detayları aktaracağız elimizden geldiğince. Biraz görüntülerimizi de çekeceğiz. Sonra da Oktay Hocam'dan neler yapacağımızı anlatacağız. Bu şekilde ilk bu hafta bir video hazırladık. E, maskeden dolayı sesimiz az geliyor olabilir. Bağırmaya çalışacağız ama
Ben de yaklaşmaya çalışıyorum size.
olduğu kadar, bir de aprondayız, açık alan. Çok rüzgar yok gerçi ama. O zaman başlayalım hocam.
Başlayalım hocam.
Hocam sizi tanıyalım önce.
Ben Oktay Cankit, on beş senedir aynı yerde top servis havacılıkta çalışıyorum.
Maşallah.
Ve halen de devam ediyorum. İlk havacılığa başlamam, e, Hazarfen Havalimanı var. Ben onun yakınında bir köyde oturuyorum.
Oo süpermiş.
İlk orada başladım. Ondan sonra buralara Atatürk Havalimanı'na ve diğerlerine.
Hocam nasıl oldu ya? Otururken mi görüp uçakları sarmacı oldu yani?
E, devamlı köyün üzerinden ve köye yakın olduğu için fırsatımız oluyordu gidip görmek ve hatta gezmek
Vay be. Ha süper.
Ne
Ha, süper ya.
nasip oldu.
güzelmiş ya.
Aynen. Öyle başladık. Rahmetli Murat hocamız vardı. O e, çevredekileri, e, çevre köydekileri uçurdu ve okullar, okullardan da öğrenci getirdi.
Ha, Allah rahmet eylesin. Teşvik mi ediyordu o yani? Aa süpermiş ya. Vay be.
Çocuklar e, şey yapsın diye, havacılığa
Bu on beş sene önce falan
Havacılığa
al-,
mı?
alışsın diye yani. on beş sene önce ilk başladığında.
alışsın diye. Evet, evet, evet.
Ya eskiden ne güzelmiş havacılık be.
Vallahi helal olsun ya. Biz de öyle şeyler yapsak keşke.
Önceden daha güzeldi ve her sene şey havacılık e, şey düzenlerdi,
Keşke şimdi izin...
Etkinliği oluyor da her zaman.
etkinliği olurdu
Aynen, aynen.
Ne güzelmiş ya.
Hazarfen Havalimanı'nda.
Vay be süpermiş ya.
E, şimdiki son durumlarda işte krizlerden dolayı onlar da iptal edildi.
Abi biz de bir yakıt sponsorluğu yapalım aynı şeyleri ya.
Ha.
Köydeki çocuklara ne güzel bak, senin gibi bir insan yetiştirmiş yani.
Sponsor aynen çok güzel bir aynen çok güzel bir organizasyondu.
Oktay hocam yani insanlar tabii ölmüyor, öyle şey yapmazlar da sağ olsun İsmail hocamla birlikte çok tecrübeli teknisyenimiz yani.
Sağ olsun, evet.
Teşekkür.
İsmail ve Şafi de var ekipte. Onlar da arkadalar. Meltem çek istiyorsan onlar şu an
Diğer uçakta
İbrahim de orada hala şu an
onlar şu an
çalışıyorlar da.
diğer uçakta çalışıyorlar.
evet onlar çalışıyorlar yani.
<laughs> Evet.
Diğer kardeş Muni de. Oktay hocam sağ olsun bize destek oluyor iki gün boyunca. Evet hocam, programımız nedir? Neler yapacağız bu iki günde?
Şimdi programımız yüz saatlik bakım. Ee, bildiğiniz gibi elli, yüz, yüz elli, iki yüz'e gidiyor bakım programı.
Saat periyotlar.
Evet, periyotları.
Şimdi yüz saatlik bakım yapacağız. Motor, gövde ve pervane ayrı bir şekilde e, prosedürü var.
Hı hı.
Ayrı te- takip ediliyor.
Tamam.
Biz şimdi gövdeden başlayacağız. İşte uçuş kumandaları, yani gövde üzerinden uçuş kumandalarının yağlanması, bakımı.
Aynen. Mesela işte uçuş kumandalarından biri değil mi hocam?
Aynen. Uçuş kumandalarının telleri var.
Aileronlarımız.
Onların tansiyonları ölçülüyor.
Hı hı. Alttan da gösterebiliriz.
Bağlantı yerleri.
Şöyle.
Bağlantı yerleri.
Aha.
Ee, şunlar statiklik. Bu sürtünmeden dolayı bir üzerinde e, enerji oluşuyor. O enerjiyi dışarıya atmak için kullanılıyor.
Hı hı. Hı hı.
Bunları kontrol ediyoruz. Flaplar e, kanat, aynen.
Aç kapağı. Elektrikle çalışıyor zaten bütün flaplarda.
Elektrikli bir motoru var kanat içerisinde. Onun yağlaması var.
Hı hı.
Dişlisi var, onun yağlaması var. Ondan sonra yine bağlantıları kontrol ediliyor. Kapılar, kapıların yağlanması, kapı kolları.
Ben açayım hocam sen anlatırken. Bagaj kapağımız arkadaşlar. Kilitleniyor gördüğünüz gibi canavar. Bunun bir kazası var abi. Ee, bir ay önce falan oldu.
Evet.
Gösteririm sana videoyu. Çok enteresan. Kilitleyip kilitlemediklerini bilmiyorlar. Kilitledik diyorlar ama emin de değiller ekip. Ee, bir e, kız arka, yani erkek e, ne dedi, çift uçuyor. Karı koca gibi çift uçuyor.
Hı hı. Evet hocam.
Bizim gibi aslında yani. Ondan sonra abi normal uçuyorlar böyle iki bin fitteler falan. Abi kapak bir anda kopuyor. Şuraya yapışıyor.
Evet, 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 evet.
Gö- göstereyim ben onu.
Yok, ben seyrettim eski bir video galiba.
Aynen. Buraya yapışıyor. iki üç ay önce oluyor İngiltere'de mi ne? Buraya yapışıyor abi.
Ha, onu görmemişim.
Kontroller saçmalıyor falan böyle yani. Ondan sonra indiriyorlar, acil iş yapıyorlar falan.
Aynen.
Çok enteresan ya. Süratli de değiller.
Dik, dik.
Öyle yüz elli yüz altmış değiller yani. Sırf aynen şu kapağın kilidi arkadaşlar nelere mal oldu.
Rüzgar, rüz, rüzgar tabii koparabiliyor hocam.
Az kalsın. Çok ciddi bir kaza oluyordu yani abi.
Aynen.
O yüzden bakım çok önemli.
Şaka gibi yani. Tabii ve burayı kilitlemek yani. Bakım da çok önemli. Tabii bura mesela işte şu klips bile şuraya takılması bile şu bile bir şey yani. Şu bile malzeme bir parça yani.
Evet.
Ne kadar önemli yani. Bagaj kapağı diyorsun. Bakınca bu bile aynı öyle yani.
Önemsiz gibi gözüküyor ama aslında çok önemli.
Bir de kopuk gitse sıkıntı yok. <laughs> Kontrole gelip yapışıyor yani.
E, aynen. Kontrol yüzeyine dikey stabilizeye vurabilir ve kontrolleri uçağı kontrol etmenizi saf dışı edecektir.
Aynen. Mesela bunu da götürebilirdi yani. Tabii. Aynen. Neyse aklıma gelmiş. Yani söyledim yani bagaj kapağı deyince.
Aynen.
Şey yaparım, o kazanın linkini de koyarım açıklamaya. Evet hocam sizdeyiz. Böyle geliyoruz gövde bakım. Flapleri dedik. <clears throat> Motoruna, flap motoruna baktık.
Ee, ondan sonra yatay stabilize, yatay stabilizenin bağlantıları, elevatörün bağlantı yerleri ve yağlaması, radarın bağlantı yerleri ve yağlaması ve e, kontrolü.
Hı hı, yine aynı şekilde.
Bu tarafta yine benzer aslında yani. Çünkü zaten uçağın sağında ne yapıyorsak solunda da aynısını yapıyoruz.
Aynen yine aynen. Ondan sonra iniş takımları, sizin katlanabilir iniş takımlarınız var, sabit değil. Bunların kontrollerini, e, fren kontrolleri ve iniş takımını götürecek. E, ondan sonra seyir sefer ışıkları, landing light'lar, tüm ışıklarınızın kontrolü yapılacak.
Evet hocam.
Yanıp yanmadığı, eğer arıza veya patlak lamba varsa onlar değiştirilecek.
Yine iniş ışığımız da bu.
E,
Landing taksi. Burada.
e, pitot tüpü, onun ısıtıcısı kontrol edilecek.
Hı hı.
Buzlu havalarda gerekiyor, buzlanmadan dolayı buz oluşuyor üzerinde. Onun içerisinde bir rezist, rezistans var.
Sadece şu tüp açayım arkadaşlar. Sadece şu tüp yüzünden dünya havacılık tarihinin en kanlı kazaları yaşandı yani. Sadece şu tüpün tıkalı olmasından dolayı. Şuraya arı böceği mi dersiniz, Birgen Air kazası. Hemen arkamızda maalesef gördüğünüz gibi Mine yazısı. Yine İran'da maalesef düşen Türk jeti.
Evet, ondan dolayı aynen.
Yani şu meret çok can yaktı yani.
Şu stall warning ikazı. Bu sizin düşük hızlarda e, geri vakum yaparak şöyle yukarı kalkıyor ve içeride size ikaz veriyor. Pilot ikazı veriyor. Onun kontrolünü yapacağız.
Bu da yine çok önemli. Aynen.
İkaz veriyor mu, vermiyor mu diye.
Biz bunu şey yapardık hocam. Muni'yi de bilmiyorum da Cessna'dayken mesela bez koyup böyle bir çekerdik.
Aynen. Aynen. Bu elektrikli sistem.
Elektrikli çalışıyor ama aynen. O vakumla çalıştığı için oluyor.
Elektrikli olarak çalışıyor.
Burada yapamayız onu yani.
Evet, farklı.
Aynen. Evet hocam, burayı da bitirdik.
Motor ve pervaneye geçeceğiz. Pervanenin abağını söküp içerisine bakacağız. Bu ısıtmalı bir sistem var bunda.
Hı hı.
İçerisinde kablolarda herhangi bir e, deformasyon var mı diye vida cıvata kontrolleri, yağ kaçağı kontrolleri yapacak. Bu yağla çalışan e, bir pervane. Açısını değiştirebiliyorsunuz.
Zaten normal olağanüstü bir şey var mı diye bir bakmak değil mi aslında? Yani hani anormal bir şey var mı?
Aynen hocam.
Akan, kokan, çıkmış, vidanın sökük oynadığı falan. Hani insanlar şey yapıyor çünkü bakıma girince komple söküyoruz.
Evet hocam.
Ondan sonra bir daha takıyoruz diyor aslında yani.
Yok, o
Bir nebze aslında çalışan mekanizmayı bir kontrol ediyoruz yani aslında.
kontrol ediş. Ondan sonra motora geçeceğiz.
Motora geçtik.
Continental bir motorumuz var. iki yüz beygir, dört silindirli. Enjeksiyonlu. Onların da yağ, yağ filtresi yüz saatte bir değişiyor. Şey, elli saatte bir değişiyor ama yüz saati de kapsıyor. Yağ, yağ filtresi değişecek. E, yakıt sistemi, içerisindeki nozulların kontrolü, yağ kaçağı kontrolleri yapılacak.
Öyle yani hocam, iki günlük bakım mı diyorsunuz yani? Bunu yılda bir kere yapıyoruz, doğru muyum hocam?
Evet hocam. Sizin uçuş saatine göre değişiyor.
yüz saat dolunca aslında ama yüz saat yılda biraz iddialı olur yani muhtemelen yani.
Aynen. yüz saatiniz
Var mı hocam hiç yüz saat uçabilen?
var.
Var mı? Tek motorda var be.
Var var. Ee, uçuş okulları genelde çok kıs, çok, çok kısa zamanda dolduruyorlar.
Ha, uçuş okulları doğru onlar. Tabii tabii. Onlar iki ayda bile doldurur yani neredeyse yani.
Bir ayda dolduruyor.
Değil mi?
Bir ay bile sürmüyor.
Tabii. Aynen.
Her gün uçtukları için.
Onlar tabii sürekli bakım, evet.
Aynen her gün uçuyorlar. altı saat, dört beş saat.
Aslında daha da iyi bir şey. Uçağın her gün uçması.
Evet, yattığı yerde e, daha çok arıza çıkartıyor uçaklar.
Aynen öyle. Uçakları çalıştırmak lazım arkadaşlar.
Uzun süre çalışmadığı zaman yattığı yerde arıza çıkartabiliyor.
Şafi de geldi. Ekibimizin diğer üyesi. İşlerini bitirmiş.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
<laughs> Diğer uçaktaydı Şafi.
Hoş geldin Şafi. Muni'nin diğeri kardeşi geldi, R T O.
Evet.
O da yeni kardeş. Türkiye'de iki tane Muni var zaten. İkisi de burada. Tahminleri alalım abi. Benim ortalama tahminim altmış yedi. Mesut Özil'in forma numarası altmış yedi buçuk. altmış yedi buçuk.
<laughs>
Gerçi yetmişleri görmeyiz diyorsun değil mi abi?
Görürüz.
Görebilir miyiz?
İşleri görürüz.
O zaman benim de yetmiş iki.
Şimdi yüksek oldu. Hanımın gönlü zengin görüyorsun abi.
<laughs>
Senin kaç abi tahminin? Senin tahminin kaç?
altmışın altına düşmez zaten hocam.
Geniş bir aralık oldu abi.
<laughs> Hafif oynatın yavaş yavaş. Çok bırakmayın. Çok bırakma. Oo süper.
Kaç abi?
Görüyor musun hocam?
O ne ya? seksen çıktı.
seksen, aha, yetmiş, seksen, aynen seksen.
Yok artık. Evet, görüldüğü gibi uçağın tüm halıları söküldü. Burayı söktük, kapıyı söktük. Alt halıları söktük, arka kollukları söktük. Bunların hepsi yenilenecek. Gördüğünüz gibi söktük hem de burada hatta. Bayağı bir pislik içinde yani kolçaklar falan. Bunların hepsi yenilenecek. Arka radıra kadar uzanan şeyler. Hepsi kalıpları çıksın diye. Bakalım nasıl bir hale gelecek.
Sekocuğum, izin aldın mı?
Yes.
O zaman ben geri geri çıkıyorum yavaşça. Haydi bakalım.